Tiyatronun ikinci katında sütunlar yer alır ama burada tabii görünmüyor şu anda, sütunlar kalmamış. Podyum önündeki frizler çok gösterişli olması nedeniyle tiyatroda yer alan diğer, Anadolu'da yer alan diğer tiyatrolar içinde en beğenileni olmuştur. Diğer tiyatrolardan mimari yönden bir farkı olmasa da gerek büyüklüğü, gerek kullanılan malzemeler, süslemeler, heykeller bu yapıyı diğerlerinden oldukça farklı bir konuma getirir. Form olarak 3 katlı sahne binasının en üst katının diagonal kemerleri birinci kata dökülmüştür. Dolgu pencereler ve basit süslemeler geç bir dönem onarımına işaret eder. Önde sahneye açılan 5 kapı bulunur.
И, конечно, этот театр, он был, так как это был очень богатый город,
Ortadaki daha yüksek
невероятно.
olup yandakiler daha alçaktır. Kapı üstü kiriş süslemeleri oldukça etkileyicidir. Ortadaki geniş ve yüksek kapı Porta Regina, diğerleri Porta Hospitales olarak adlandırılır. Bu kapılar ile podyum arasında sütunlar yer alır. Sahne cephesi üçgen süslemeler ve iki katlı sütunlar arasında heykeller yer almaktaydı. Ne yazık ki ahşap ile kaplı çatıdan geriye bir şey kalmamıştır. Sahne binasının dışarı bakan cephesinde 18 adet pencere yer almaktaydı. Bu arkada kalıyor. Daha sonraki dönemde cepheye yarı dairesel formda anıtsal bir çeşme ve 5 adet niş ilave edilmiştir.